Dili salıyor. Sıkıntımız bu değildi. Bu da değildi. Ee, açtıktan sonra son hamlede dili çektiğimizde dili tutuyordu. Şu an bırakıyorum. Bakın. Dili salıyor. Normalde dile kol kısmından kumanda edilir. Ayrıyetten anahtar göbek kısmından, yani şu mekanizmadan ayrı bir parçayla dile kumanda edilir. Bizim sıkıntımız anahtar kısmından açma ve kapama yaptıktan sonra, şu şekilde açma ve kapama yaptıktan sonra dili açtığımızda bu şekilde bıraktığımızda dilin içinde kalma gibi bir sorunu vardı. Şu an biz onu çözdük. Kapı pivot kapı. Görmüş oldunuz. Bu kapı yerinden sökülmeden kilit mekanizmasının sökülme durumu yok. Biz ise kapı üzerinde elimizden geldiğince kapıya ve kilide müdahale ederek görmüş olduğunuz durumu çözdük. Haliyle bundan dolayı da bizim cihazımızın takılı olduğu kapı e, cihaz açma işleminde dili açtığında gerçi kendini salıyordu ama dil içinde kalıyordu. Normalde mekanikte de kalmıyor. Kalmaması da lazım. E, iç kısmındaki bir sıkışıklıktan kaynaklı bir durum oluşmuş. Şu an açma ve kapama yapıp bıraktığımızda bakın dili salıyor. Biz bunu defalarca denedik. Bir önceki videoda da zaten bu sıkıntıyı ben size video olarak anlattıydım. Şu an o sıkıntı ortadan kalktı. Bakın yavaş ve hızlı şekilde de denediğimde artık göbek kısmı dili salıyor, tutmuyor. Sorun çözülmüştür. Bir de daha sonra akıllı cihazımızı takarak testimizi yapacağız tekrardan.